Günaydın. Nasılsınız? Bir vlog daha hoş geldiniz. Kusura bakmayın, sabahtan 7:15 falan geçiyor. Ve ben ayılmaya çalışıyorum. Çünkü sizi kendimle spora götüreceğim. Bu videoda nasıl koşabiliriz, nasıl koşmaya başlayabiliriz ve nasıl bu rutinde kalabiliriz, hepsini anlatacağım. Ve hello salon. Üstümü başımı değiştirdim ve hazırlanmaya başlıyorum. Benim gibi normal insansanız tabii maraton koşularına hazırlanmak istemiyorsunuz ve hani ama sağlıklı yaşam için ve vücudunuz için koşmak da sevenlerdenseniz başlamanız için nelere ihtiyacınız var? Tabii ki de bir alt üst bir şeyle rahat koşu ve tabii ki de sıkı koşu kıyafetlerinize ihtiyacınız var. Ayakkabı. <laughs> Ve benim koşuya mesela başladığım 9 aya yakın, çünkü arada bir şey de yaptım. Geçen sene Ocak ayından hemen hemen, yani bu sene 2024 Ocak ayından hemen hemen koşmaya başladım. Fakat işte kışın koştuğum için birazcık farklı malzemelerdi. Şu an yazın koşuyorum, hatta böyle Eylül'ün ikinci veya üçüncü günündeyiz. Yeni koşuya başladığımda şunları tedarik ettim. Özellikle bu çanta benim işime çok geldi. Bayağı kumaşı hafif ve içerisine ne derler, cüzdanımı, cüzdan değil bir kart, küçük bir nakit para ve telefonumu bırakıyorum. Çok keyifli. Şöyle göstereyim. Bayağı rahat. Yani hiçbir şey şakır şakır şukur şukur <laughs> hissetmiyorum. Onu özellikle bunu anlatmak isterim. Ve tabii ki de şapka böyle gayet benim alanım gibi bir yer ayırıyor bana ve gayet rahat oluyor. Ve bu kadar basit yani koşmaya gereken malzemeler bence basic olarak şunlar. Sonra da istediğiniz tabii özel malzeme, özel bir şey varsa da onu da alırsınız yanınıza. Ama ben en basic kurallarla başlıyorum koşmaya. Mikrofonumu alayım şuradan. Ve hadi beraber başlayalım. Aa, bu arada sizi salon turu yaptırmış mıydım? Şöyle geleyim. Burası bizim salonumuz.
Bir de arka kısmı var. Tırnak kısmı. Şurası tuvaletimiz. Bir gün size salon vlogu da yaparım söz. Hadi şimdi koşmaya geçelim. Evet. Bir koşu sabahından tekrar merhabalar. Motivasyon videosu yapmak istiyorum. Bütün benim gibi yeni koşmaya başlayan arkadaşlar için. Arkadaşlar, nasıl koşmaya başlayabiliriz? Videonun başında da söylemiştim. Yani kendiniz için bence küçük bir hedefiniz olması önemli. Bu illa küçük bir hedeften bahsettiğim zayıflayacağım, forma gireceğim, şöyle olacağım, böyle olacağım değil. Ben sırf sabahları erken uyanmak için bu rutine başladım. Nasıl oldu? Ben çok uyumayı seven birisiyim ve bir sürü de yapacağım işim var ve bu sefer ne oluyordu? Akşamları geç uyuduğum için sabah da geç kalkıyordum ve saat 12-1'e kadar ben böyle yamuktum, gerçekten yamuktum. O yüzden özellikle dedim ki Duru dedim kendine gel, sabahları erken kalkacaksın ve sabahları erken kalkacağım, ne yapacağım? Hani en küçük şey bu geldi aklıma. Okey, yürüyüş yapabilirim. Yürüyüşü nerede yapabilirim? Hani buradaki park var bizim yanımızda. Sonrasında ben böyle böyle başladım ve sevdim gerçekten. Hani herkes çünkü şey diyordu. Bir koşu işte şöyle motivasyonunuz artıyor, böyle enerji. Ben de he he falan gerçekten yapıyordum. Şu an gülüyorsunuz ama gerçekten yapanlardan he he bir koşuyla insan o kadar şey olur mu falan diyordum. Sabahın köründe Allah Allah. Gerçekten oldu biliyor musunuz? O yüzden bu videoya çekmek istedim. O yüzden hani sizin için de küçük bir motivasyon. Bak ben 9 aydır koşuyorum. Bunun içerisinde bir 2-3 ay çıkarsak hani hemen hemen 5-6 aydır koşuyorum net. Fakat ilk günlerdeki Duru'yla bugünkü Duru'nun kesinlikle farkı var. Kendimi nasıl enerjimi yükselteceğimi biliyorum. Nasıl artık hani kendime o şey vardı ya, kendinden kızarsın, hiçbir şey yapamıyorsun, hiçbir şey başaramıyorsun, hiçbir enerjin yok falan. Tam bu noktada kendinize geliyorsunuz. Bunu size ne derler temin ederim. <laughs> Başlamak için hiçbir özel materyale ihtiyacınız yok. Elbette zaman içerisinde ihtiyaç olacak ama başlamayı durduracak kadar hiçbir önemli şeye ihtiyacınız yok. Hepimizin evinde bir tayt, bir üst, bir de hani ceketimiz falanımız vardır. Ben ilk başta bu arada ısırıyorlar. Hepimizin evinde belli bir üst giyim şeylerimiz vardır. Hepimizin evinde bir spor ayakkabısı vardır. Bunun koşması için, hani koşmaya veya yürüyüşe başlamanız için özellikle Nike'ın şu serisini alırsam koşacağım için beklemeyin. Çünkü başladığınızda aslında daha çok neye ihtiyacın olacağınızı siz karar veriyorsunuz. Ve çok güzel oluyor. Bir de boşu boşuna hani alıp alıp evde dolapları doldurup ve sonradan da başlamamış da hani ya bunları da almıştım da bir gün başlayacaktım da olmuyor. O yüzden en Küçük materyallerle başladım. Ben kışın başladığım resimleri şuralara bir yere koyuyorum. Çok basic olarak başladım. Renk ilk başlarda özellikle sabahları hani çok enerjisiz olduğum için renkleri kullanabilirsiniz. Bu renkler size bayağı böyle bir iyi geliyor. Ben mesela kırmızı bir yelekle bir de kırmızı bir bant seçmiştim kendime. Bu beni bayağı sabah sabah enerjimi yükseltiyordu ister istemez. Kışın soğuğunda hani kırmızı renk bayağı ısıtıyordu beni aslında. Şu an kayıtta, evet. O yüzden hani renkli şeyler seçebilirsiniz. Sizi motive edecek, sizi böyle iyi gelecek sabah sabah o sizi yükseltecek renkler özellikle tercih edebilirsiniz. Onun haricinde eğer yalnız koşmak, ben yalnız koşuyorum çünkü işim gereği çok kalabalık bir yerde çalışıyorum. İşim kalabalık bir şey. O yüzden yalnız olmak benim için çok büyük bir avantaj. O yüzden sıkılmadım. Ama siz hani yalnız koşmaktan sıkılırsınız, hani bulanırsınız, iyi gelmez diyorsunuz. Alın yanınıza eşinize, arkadaşınızı veya bununla ilgili çok güzel programlar, aplikasyonlar var. Nike'ın işte Running Club'ı, onlardaki koşu gruplarına katılabilirsiniz. Hani insanlar ister istemez sizin gibi koşan insanlarla tanışır ve onlarla arkadaşlık edip ve böyle devam edebilirsiniz. Müzikten de sıkılabilirsiniz. Ben yine de <laughs> sabahtan akşama müzik car car var iş yerimde. O yüzden müziği de tercih etmiyorum. Bayağı doğanın sessizliğini seviyorum. Zihnimi de boşaltıyor. Ama motivasyon müzikleri var, koşu. Of seni köpek. Her yerimi ısırdı. Motivasyon şeyleri var, ne derler, müzikleri var ve bu yine Nike'ın kendi şey böyle hocalarla koşma şeyleri var. 20 dakikalık, 30 dakikalık hocalar sizi böyle kulağınızda bir kulaklık alırsınız. Onlarla koşabilirsiniz. Ve özellikle hani bu koşma veya yürüyüşle de başlayabilirsiniz. Özellikle koşmadan bahsetmiyorum. Ben bazen bile gelip yürüyorum ama sırf buradaki oksijene maruz kalmak için geliyorum. İnanın bana. Özellikle açık alanlarda bu işi yapın. İster deniz kenarı olsun, ister belli bir cadde olsun, ister yani bir park seçersiniz, evinize yakın bir park seçin ve orada başlayın. Hani bu şey yürüyüş olsun, koşu olsun. Çünkü oksijen sizi acayip enerjinizi ve dopaminizi yükselttiği için zirveye geliyorsunuz. Sabah sabah gerçekten böyle bir dinç oluyorsunuz. O sabah vardır ya böyle şey deriz, o sabah manyak tipleri vardır ya, sabah ay günaydın falan yaparlar. Gerçekten öyle bir insana dönüşüyorsunuz. Yemin ederim. O yüzden açık havada maruz kalın. Hele eğer burçlarla falan mesela ilgileniyorsanız, hani ateş burçları daha çok su kenarlarını, sulu atmosferleri tercih etmesi onlara iyi gelecek. Mesela benim gibi hava burcu yüksek olan kişiler, mesela toprak burcumuz bizim eksik genellikle. Daha çok böyle yeşillik, topraklık alanları tercih edebilir ki
Evet, böyle burçlar açısından da iyi gelsin onlara. Neyse, bunları geçtiğimizde yani devam etmenize motive olan şeyler zaten bir kere o enerjiyi çatlattınız mı ister istemez hani ona bağımlı oluyorsunuz. Bunun haricinde dediğim gibi sabahları erken kalkmanız ve işlerinizi hani sabah 9 ve siz birçoğu işinizi bitirmişsiniz. Bu çok güzel bir şey. İster istemez gerçekten kendinizi çok verimli ve hani işe yarar bir insan hissediyorsunuz. Ve bu çok sizi yükseltiyor. Ben mesela kendimden bahsedersem benim evim şuraya 20 dakikalık bir yürüme mesafesi. Yürüdüğüm ister istemez vücudum ısınmış oluyor o 20 dakikayı. Ama buraya geldiğimde küçük bir başlangıç hareketleri yapıyorum. Şimdi buralarda göstereceğim. Başlangıç hareketlerini yaptıktan sonra koşmaya başlıyorum. Biraz daha hızımı daha çok çoğaltmaya başlıyorum. Yoksa böyle fevkalade koşmuyorum ben de. Onun haricinde eğer arabayla geliyorsunuz veya çok yakınsa hani vücudunuzu ısındırma, muhakkak ısınmaya başlayın. Çünkü zaman içerisinde kaslarınıza zarar verirsiniz ve bittikten sonra da yine de soğuma şeylerini, hareketlerini yapın. Bunun için YouTube'dan destek alabilirsiniz. İnanın bana, ben de başladığımda birçok şeyi yanlış yapıyordum. Bir de genellikle şöyle diyorlar, hani kendiniz için bir rota ayarlayın ve şey deyin ki hani bugün 500 metre, sonra 1 kilometre ve sonra 2 böyle geçin. Ben rakamları sevmediğim için şahsen söylüyorum. Rakamları da bu işin içine sokmadım. Çünkü bundan gerçekten zevk almak istiyordum. Ne yaptım biliyor musunuz? Diyelim ki şurayı koşuyorum ve çok yorgunum. Burada ne yaptım? Dedim ki Duru dedim, şu ağaca kadar koşarsan okeydir, bitiyorsun. Sonra şu ağaca kadar koştum. Sonra şey dedim, şu kediye kadar koşarsan ve sonrasında hadi bu köpeğe kadar koş. Hadi bu siyah şeye kadar gel. Siyah tabureye kadar koş. Ve böyle küçük küçük hani parkın içerisinde ve alanımın içerisinde olan objeleri kendimi hedef koydum. Gerçekten böyle başladığınızda bir bakıyorsunuz olduğunu bir bakıyorsunuz 4 kilometre falan koşmuşsunuz. Hiç farkına bile varmadan hani 2 tur 3 tur atmışsınız hani oradaki bölümü, bölgeyi. Ve bu sizin için çok rahat oluyor. Hem de beyninizi yanıttığınız için çok rahat koşuyorsunuz. Ve şöyle söyleyeceklerim şu kadar. Umarım bu video gerçekten sizin için de güzel bir başlangıça motivasyon bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Video uğruna nasıl ısırdılar beni var ya, her yerim kaşınıyor. Elim avucumun içine kadar ısırmışlar.